Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır spora başlamayı düşünüyordum. Ta ki bunu alana kadar gerçekten faydası var. Bunu birazcık kullandım. Size de göstereceğim nasıl kullanılacağını. Gerçekten çok faydalı karın kası ve kol kası yapmanız için. Aynı zamanda sanki fizik tedavide tedavi olmuş gibi etkileri de var tabii ki bunun. Böyle bir şey aldık işte. Karnımıza koyuyoruz, kolumuza koyuyoruz. Gerçekten faydası var mı? Vallahi faydası birazcık bir nebze de olsa da var arkadaşlar. İçinden bu şekilde çıkıyor. Bunlar da bu şekilde çıkıyor. Bunu Bim'den 260 TL'ye aldım işin açıkçası. Denedim, test ettim. Bunlar kollara takılıyor. Bu da böyle kola takılıyor. Bu ise karna takılan kısım. Çok güzel etkileri ve aynı zamanda arkadaşlar 6 simülasyon modu ve 10 yoğunluk seviyesi var. Elektronik uygulaması ve kol, bacak, uyluk, baldır, kalçaya kadar kullanabiliyorsunuz dostlar. MAXFIT faydalı mı? Vallahi fizik tedavi gibi faydalı gözüküyor işin açıkçası. Ben de birazcık kullandım. Birazcık da hissettim. Özellikleri ise entegre akıllı çip sayesinde geniş bir işlevlere yol açar. EMS, mikro elektronik, AC, yapay zeka, ICS akıllı kontrol teknikleri kapsar. Düşük enerji tüketimi size uygun ömürlü, uzun ömürlü konfor sunar. Alt simesi ilk kullanımınızda hızlı sonuçlar verir diyor üstünde. Yani gerçekten de güzel bir şey sunuyor arkadaşlar. Bunları bu şekilde alıyoruz. Bunlar pille çalışıyor arkadaşlar bu arada. Bunu buraya takıyoruz. Bunu da buraya takıyoruz. Bu şekilde oluyor. İki tane kalem pille çalışıyor arkadaşlar. İki tane kalem pil deyip geçmeyin. Gerçekten etkisi büyük bunların. Yani iki tane kalem pille yapabilir ki diyebilirsiniz ama yani taktığınız zaman farkı siz de göreceksiniz. Ben de şaşırdım. Fiyat olaraktan da 260 lira. Diğerini de buna takıyoruz dostlar. Bunu bu şekilde takalım. Şöyle bir şey göstereceğim öncelikle. Bunu çıkartıp ilk başta kolumun burasına takacağım. Ve buraya taktığımız zaman ilk baştaki etkiyi size söyleyeceğim. Şimdi burada 10 düğmesi var. Bunu açıyoruz. Burada ilerletme tuşu var bakın. Kolumu hareket ettiriyor neredeyse. Ben hareket ettirmiyorum şu an kolumu işin açıkçası. Makine hareket ettiriyor. Yani sıkarsanız tabii ki durur. Ama zorlanırsınız. Aynı zamanda kolumdaki gelgitleri görebilirsiniz. Şu an 4. seviye aldığım zaman fizik tedavide olduğum gibi hissettirebilir.
Yani ama bunu buraya biz takmayacağız. Bu fizik tedavi gibi uygulaması. Buradan kapatıyoruz. Işık söndükten sonra bizim asıl takma yerimiz kolumuz olacak. Evet, bunu ilk başta buraya takıyoruz dostlar. Birincisi bu. Takarken de dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisini de buraya takıyoruz. Bunlar çıkmayacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bunları bu şekilde taktıktan sonra kollarımızı katlayalım ki yaptıkları etkiyi göresiniz. 10 adet program var. Buradan çalıştırıyoruz. 1, 2, 3. Bunu da bu şekilde tabi çalıştırırsa bize bunu. Oğlum hızlı mı lan bu? <laughs> Yani gördüğünüz gibi aşırı bir şekilde kollarımızı, kaslarımızı hızlı bir şekilde hareket ettiriyor arkadaşlar. Yani şu an şu hareketleri bakın ben yapmamaya çalışıyorum ama bu biraz hafifletelim baba. Ha. Yani böyle bir titreşim sağlıyor. Üçüncü programı alalım. Üçüncü program daha güzel işin açıkçası. İkinci program çok etkili arkadaşlar. Aynı zamanda bunu da karnımızın bu kısmına takacağız. Hepsini birlikte çalıştıracağız bakalım. Bize etkisi ne olacak? En iyisi karın. Yani karın kası yapmak istiyorsanız tabii ki karın şey yapmak istiyorsanız, nasıl söyleyeyim size, yani göbeğinizden kurtulmak istiyorsanız yani bu aleti alırsanız birazcık faydasını görürsünüz. Ben birazcık faydasını gördüm işin açıkçası. Zaten faydasını görmesem size de tavsiye etmezdim. Kullandıktan sonra karar vermeye başladım. Şu an ikinci seviyede arkadaşlar bu kolları. Eğer 10. seviye falan aldığımı düşünürsek, şuna bakınsana, kendi kendine hareket ediyor kollar. Şuna ya. Yani şu an şu hareketleri ben yaptırmıyorum. Aynı şekilde bunu da karnımıza bu şekilde koyacağız. Burada karın kaslarımız yok olmuş olacak. Bunu da bu şekilde karnımıza takıyoruz. Ve titreşimli bir şekilde karın kaslarımızı çalıştırıyor arkadaşlar. Burası da yani böyle gündelik otururken evinizde rahat bir şekilde televizyonunuzu izlerken karın kaslarınızı çalıştırarak Spor yapmış olacaksınız. Etkisi var mı? Valla karın kası için var. Kolları bilmiyorum pek ama gördüğünüz gibi kollarım sürekli de hareket halinde. Yani bu ürünü alırsanız yani parasına değer mi? Değer. 260 TL. Yani ev film izlerken veya televizyonda haber izlerken spor yapmış olacaksınız. Karın kaslarınızı eritmiş olacaksınız tabii ki. Bu da faydalı mı? Bir nevi faydalı tabii ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle bir ürünü tanıtmak istedim sizlere. MAXFIT, yani bir nevi yatarken spor yapmak gibi bir şey. Hoşça kalın.